Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzenler Ayrılmaz'da Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Yani işte ev yapmıştık. Camlar yapacaktık. Koyun bulup yatağımızı yapacaktık. Kaç tane yünümüz vardı bizim? Evet, iki tane. Sadece bir koyun lazım bize. Onu da bu bölüm buluruz diye umuyorum. Bu arada ben biraz acıkmışım. Bu arada arkadaşlar şu başarımlar kısmını araştırdım. O bilgisayarlarda oluyormuş. Yani kusura bakmayın. Olsun yani. Yine de güzel. Neyse. Şimdi arkadaşlar yorum yazmanızı her zamanki bekleyeceğim. Like atarsanız da çok güzel olur. İlk videomu efekt yaptım. Ve şimdi aboneler daha fazla gelmeye başlarsa like atıp efekt yapmam falan, onları isteyip istemediğinizi ben nereden bileyim yani. Like atın, yorum atın, abone olun. Gerçekten artık güzel olur. Yalnız hiç koyun yok ya. Harbiden. İnek var, tavuk var, domuz var, bir koyun yok abi. Bütün hayvanlar var resmen. Tamam yani hayvanların olması güzel. Ben buradan çiftlik yaparım. Yani başka şeyler de yaparım da. Şu an bana bir koyun lazım yani. Abi tamam bir tane koyun olsun, daha da hiç koyun çıkmasın istersen karşıma. Sadece bir koyun ya. Gerçekten koyun bulmak bu kadar zor mu yani? Yalnız bir yerden iskelet sesi geldi ha. Biraz şöyle ormana girelim, yani karanlık yerlere girelim. Sık ormanlara falan girelim, belki buluruz, yapacak bir şey yok. Yalnız ben acıkmaya bayağı bir başladım. İki bar acıkmışım. Biraz koşmayalım. Bu arada biraz kana düzeldi gördüğünüz gibi. Şuradaki örümcek mi? O evimin yakınında bir şey var bak. Örümcekse güzel olabilir onu öldürürsem. Aynen, örümcek. Onu hemen öldürmem lazım. Boğulmuş yok değil mi buralarda? O bu arada somon balığıydı. Örümcek. Nerede örümcek? Daha hani buralardaydı ya. Ya videoda göründü yani. Daha bak, aa, şurada bir yerde örümcek vardı. Sesini mi duydum ben az önce? Bak sanki resmen bir yerden sesi geliyor ha. Neyse. Biraz şunun sesini açacağım arkadaşlar. Daha iyi duyuyorum.
Yalnız gece oluyor. Hala biz yatak yapamadık. Çok güzel. Ama hiç koyun yok. Ne zaman koyun bulacağımızı ben de merak etmeye başladım. Gel lan buraya. İyi güzel bir yemek topladık ama koyun ararken de. Ya gün batımı çok güzel yalnız. Bu shader mod harbiden o kadar hoşuma gitti ki yani. Ben Minecraft'ta şöyle bir görüntü görmedim daha önce. Abi yok gerçekten ya. Ay, tamam ya. Bir evimize gidelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yatağımız olmadığından şimdi videoyu yine yok noktalayacağım. Kusura bakmayın ama hiç koyun yok. Videoyu Aa, vallahi abi şansa bak yani. Hemen şu koyunu öldürdükten sonra bir iskelet sesi duydum. Yatağımızı yapalım, kaçalım arkadaşlar. Ha, örümcek oradaymış bu arada. Çatıya çıkmış. Zıpladım ama göremedim. Sen aşağı in. Şuradan girersin herhalde. Bak geliyor baba baba. Tek blokluk yerden geçebiliyor ya. Öldü. Canavarlar gelmeden biraz acele edelim. Yanlışlıkla açtım hemen. Sonra uyuyamıyoruz arkadaşlar. Zaten bir iskelet sesi var yani. Oh. Uyuduk yani. En sonunda arkadaşlar. Spawn point'imiz yani buraya çekindi. Yalnız gerçekten bir yerde fena bir iskelet sesi vardı. Şurada bir zombi yanıyordu bu arada. Galiba o iskelet yanmıyor şu anda bir yerde sanırım. Allah! Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ödüm patladı lan. Allah Allah. Açım bir de canım da dolmuyor. Yeminle bu arada arkadaşlar şu konu konuyu açtı. Bunu da söyleyeyim. Ben şeyi kapattım arkadaşlar. Yani hani creeper patladı ya evimde. Öyle evime zarar falan vermesin diye bunu kapattım arkadaşlar. Yani gerçekten dünyayı korumaya aldım bunlara karşı. Bir tane etimiz şuradan pişsin. Hemen şuradan alacağım onu. O ödüm patladı ya. En çok bunu sevmiyorum. Gelip yanında patlıyor, ödüm patladı. Evet, şu anda karnımızı güzelce doyurduk arkadaşlar. Şimdi gidip hemen kum kasacağız. Camımızı yapacağız. Bence bu bölüm tarla yapayım. Gerçekten iyi olur. Çünkü aç, yani yemek kıtlığımız var. Yani bayağı bir etimiz var ama olsun yine de.
Böyle su dalgalı olunca da kum toplamayı biraz sevmiyorum çünkü zor. Yani işimi zorlaştırıyor. Şöyle yapabilirim. Gelelim alırım. Kenarlarda daha güzel kumların olduğu dedim ki orada varmış. Arkadaşlar bu arada çok güzel yani suyun içi. Yalnız yine kasmaya başladı. Suyun içinde biraz FPS düşüyor galiba. O zaman bir şöyle çıkalım. Bu arada bu yüzme animasyonu geldi yani yeni sürümde. Bayağı güzel ve hızlı yüzmemizi sağlamış. Yani bunu sevdim. Bildiğiniz karada koşuyoruz yani. Bu da suyun içinde koşma gibi bir anlam katıyor. Bayağı güzel. Şimdi şöyle kumları toplayalım. Bana bir 40 tane yeter. Elimde de biraz fazla kalsın. Yani 40 tane fazla. Ama yine de her an ne olacağı belli olmaz yani. Belki cam falan gerekebilir yani. Evet arkadaşlar, duydunuz yine o sesleri. Ya ben Minecraft'ın yeni sürümünde bu sesleri hiç sevmiyorum. Duyduğum an gerçekten korkuyorum. Ayrıca sesler böyle bir değişik değişik fantazide gerçekten, yani hoşuma gitmedi. Bence arkadaşlar yani sevenleriniz olabilir ama ben öyle şeylerden gerçekten korkarım. Yani ben en kısa sürede bu sesleri kaldırmalarını öneririm Minecraft yapımcılarına. Peki. Şuradan gidelim. Orada da şeker kamışları gördüm. Onları da hatta durun ya. Şöyle 45 tane alabilir miyim şuradan? Bir tane de yerden kazalım. Tamam. 5'ini şey için kullanacağım. Şeker kamışı ekeceğim oraya. Çünkü kumda daha hızlı büyüyor arkadaşlar. Bu bilgiyi bilenleriniz vardır eminim. Yalnız bunların görüntüsü bayağı güzel ya. Bambuya benzemiş biraz. Ayrıca bakın. Bunlar da sallanıyor bayağı. Yani yapraklar gibi oynuyor. Bayağı güzel, evet. 7 tane çıktı. Düşen de yok pekala. Şimdi gidelim. Şeker kamış tarlamızı, yani kaynağımızı şöyle yan yana yapalım. 1, 2, 3, 4. Bir tanesi de böyle olsun yani. Birazcık şey oldu. Şöyle yapalım. Hemen bir tane kum işte toprak kasalım. Yalnız bayağı toprağım var ya. Bu arada birazdan bir yöntem göstereceğim. Ama yatağım olmadan gösteremezdim. Neden gösteremezdim birazdan anlayacaksınız. Yani bu sizin de işinize yarar. Evinizi kaybetmemeniz için.
Ama önce şunları bir şeye koyalım. Yalnız biraz odun kasmam gerekecek. Öncelikle bütün odunlarımızı şimdilik şuraya koyalım. Yalnız bir ocak daha yapmam gerekecek galiba benim. Aynen. Tam da yağmur başladı. Çok güzel. Neyse, öncelikle etlerimizi pişireceğiz arkadaşlar. Ne oldu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Semerkant TV'den böyle namaz vakitlerinin 44 dakika öncesinden ne kadar kaldığını gösteriyor. Bir de Minecraft'ın yeni sürümünde bak bunu da beğenmedim arkadaşlar. Böyle bizi bekletiyor yani gerçekten. Yani direkt diğer eski sürümde böyle bekletmeden direktmen hızlıca giriyoruz yani. Biz de oyunumuza kaldığımız yerden direktmen devam ediyorduk. Bu arada 10 dakika olmuş. Yani ben bayağı zaman hızlı geçmiş. Ben 10 dakika olduğunu daha yeni öğrendim. Ben daha 5 dakika falan sanıyordum. Bayağı hızlı geçmiş kum toplarken veya koyun ararken falan. Tamamdır. Hemen bir yatalım dedim ki sanırım şu örümcek yüzünden yatamıyoruz ya da yok. Gece olmamış. Gece olması lazım ya. Bu arada arkadaşlar yağmur yağdığında gece olup olmadığı pek anlaşılmıyor. Şu örümcek benim sinirimi bozuyor bak. Hala o tavanımda mı? Ha yok, tavanımdaki öldüydü. Öldürdüm onu. Sen gel bakayım buraya sen. Evet, o örümcek nerede? Yalnız top abi bir dakika bir dakika. Düşündüğüm şey mi? Arkadaşlar yalnız toprağın görüntüsü yağmurda çok güzel olmuş. Galiba bu shader modda şöyle bir şey var. Toprak ıslak görüntü alıyor galiba. Ya da onun gibi akşam olduğundan onun gibi bir şey ama gerçekten bayağı güzel göstermişler. Bu shader modu nereden indireceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ben iki paket birden kullanıyorum yani sadece shader değil. Ya bu örümcek nerede ya? Sinirimi bozdu. Neyse. Öyle sadece bir paket kullanıyorum değil. İki paket birden kullanıyorum. Diğeri ayrı, diğeri ayrı. Yani ben bir shader, bir de başka bir shader'a benzer bir şey daha kullanıyorum. Hepsini göstereceğim ama bunun için bana güzel bir like gelmesini bekliyorum. Bu arada ben bir şey yapacaktım. Birazdan tekrar uyuruz. Çünkü şu anda spawn point'imiz yatağımızı kırdığımızdan gelecek. Ben şu mavi yataklara bayılıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Gördüğünüz gibi mavi yatak yaptım. Çok güzel çünkü. Ben zaten en sevdiğim renk mavi, lacivert, cam göbeği gibi renklere bayılırım.
Nedense hoşuma gidiyor yani. Gerçekten güzel. Şimdi yalnız bir uyusak güzel olacak çünkü tam gece oluyordu. Yağmurumuz güzelce başladı. Yağmurda dışarı çıkarım da. Hatta aynen ya çıkayım. Ama zombi veya iskeletlerden biraz korkmuyor değilim. Çünkü üstümde herhangi hiçbir zırh yok. Yani ben şey yapacağım arkadaşlar öncelikle. Tamamen survival'a uygun yapacağım. Senin etini alacağım bak. Başka zaman ararız bulamayız. Yünden de belki halı yaparım. Yani artan yünleri de boşa gitmesin. Tam survival yapacağım arkadaşlar. Önce deri, e, sonra demir. Ama bulabilirsek zincir yapacağım ama zinciri galiba tam yapamayacağım. Zincir zırhı. Ama zincir yapılıyor yani. O zincir yapılan zincirden mi yapılıyor bilmiyorum. Yalnız ağacın yapraklarına bakınca biraz FPS düşüyor. Bunun için kusura bakmayın yani biraz kasma olabilir. Çünkü çok fazla yaprak var ve çok fazla sallanıyorlar. Tamam. Şöyle odunları kesmeye devam edelim arkadaşlar. Bir de ben kaç tane odun olduğunu anlamak için şu yünün yerine alayım şunu. Şu anlık bana bence bir 40 odun yeter ya, aynen. Fazla her zamanki gibi biliyorum ama yani bir daha odun kasmaya gelmemek için diyorum. Bunu da yani görmüş olun. Ben önceden tedbirli olmayı severim. Evet arkadaşlar, bu arada şey hala yani ilk videoma müzik koymadım. Aboneler arttıkça, yorumlar oldukça müzik koyup koymayacağımı siz söyleyin yani. Aboneleri arttırmaya en çok çalışmanız lazım arkadaşlar. Yani gerçekten bu arada söyleyeyim arkadaşlar. E, çekiliş falan diyordunuz ya. Belki onu yapamam ama arkadaşlar ödül dağıtımı veya şeydim. Bazı oyunlarda hani e, Minecraft gibi değildi. Yani bazı oyunlarda direktmen kendimiz bağlanabiliyoruz yani yakından olmadan da. İşte o oyunlarda abone buluşması gibi güzel şeyler yapacağım ama bunun için abone lazım. Yani aboneleri çoğaltsanız iyi olur. Yalnız ben hemen şimdi eve kaçmam lazım. Ölebilirim.
Kaç abi, tamam. Öleceğim lan. Koşsana. FPS ormanda biraz düştüğü için basamadım düğmeye. Heh, şu anda mesela kasmıyor. Acele. Bu FPS düşme olayları arkadaşlar düzeliyor kendi kendine. Aha, Creeper. Sabahki arkadaşımız bizi karşıladı. Selam, bana bulaşma, bana bulaşma, gördü beni. Abi kaç. Ha, ne oldu? Yalnız o buraya gelmeden uyu ha. Oh be. Gelme bu tarafa. Ya seni hiç sevmiyorum. Gel bakayım sen şu kapıya. Gel bakayım gel. Aş. Ya Allah'ım ya Rabbim. Gel lan buraya. Şimdi gel bakayım, sen bana saldıracaksın değil mi? Gel bakayım babana, hop. Bir tane. Olsun. 36 odunumuz olmuş. Baltam da kırılmak üzere. Bir ağaç daha kessem yeter. Yetmezse de gideriz. Bir tane daha keseriz. Bu arada yarım bırakılan ağaçları sevmiyorum. O yüzden fazla olur yani. Yani her şeyi gereğiyle tam yapmayı severim. Evet, 42 tane güzel. Zaten çoğunu kullanacağım sonuçta yani. Aa, bu yavru mu? Değilmiş. Aa bir dakika. Çıktı yani. O zaman arkadaşlar şöyle şunu da öğrenmiş olduk. Mürekkep balığında yavrusu varmış. Ben olduğunu bilmiyordum ve Minecraft'ta bildiğiniz gibi yavru şeylerden hiçbir şey çıkmaz. Sadece XP çıkıyor. Ama mürekkep balığında çıkıyormuş. Belki değişmiştir yani. Başka şeyler de çıkabilir. Orada yanan bir şey mi var? Aa yok, domuzmuş. Uzaktan yanıyor gibi göründü bana da. Şu koyun etlerimizi de pişirelim. Ayrıca halı yapacak yünümüz olmuş. Tamam. Bu arada kaç tane derimiz var? Bir gereksiz eşyaları boşaltalım arkadaşlar. Şunu at. Yok bunu al. Bundan olta yapacağız. Kemiği at. Kemiği tarlada kullanacağız. Daha tarlayı yapmadık. Ee, dur toprakları birazdan şu yöntemi için kullanacağım. Şu fidanları atalım ya. Ne, geri gelmiş. Şu anda pek fazla atılacak bir şey yok. Şu halıyı koyalım.
Şimdilik şu yemekleri koyalım. Bunları yapacağım şimdilik. 13 tane deri, 24 tane toplayınca tamamdır. Şimdi biz burada uyuduk arkadaşlar. Spawn point'imiz çekildi. Ama ben şimdi bütün eşya ya da bırakmayayım ya. Zaten bir dakika arkadaşlar. Ben şunu kullanmak istiyorum çünkü emin değilim. Bu kodu da buradan görmüş olun yani. Bakın arkadaşlar. Game Rule Keep Inventory True yazdığınızda arkadaşlar. Yani şu kod şu anda şurada gördüğünüz şu kod yani. Bu kodu yazdığınızda ve Enter'a tıkladığınızda arkadaşlar öldüğünüzde eşyalarınız kaybolmuyor, düşmüyor. Yani o tarz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen göstereyim arkadaşlar o yöntemi. Şöyle bir şey var bakın. Hatta şöyle yapsam aslında ölmem değil mi? Aynen ölmem. Şunlar zombi mi boğulmuş mu? Ha, zombiymiş, boğulmuşa dönmüşler. Arkadaşlar böyle elinizde illa toprak birikir yani. Tarla falan dedik mi? Yani tarladan zaten çıkan toprakları buraya kullanmayacağım çünkü bunlar fazlasıyla yeter. Genelde buradan yani aşağı atlar ölürdüm ama yine de şimdi videoda ölmek istemedim arkadaşlar. Böyle elimde olan toprakları tamamen altıma koyarak dümdüz bir kule yapıyorum arkadaşlar. Yani hepsini gereksiz bloklardan yapıyorum. Bunlar da elimde kalmasın diye. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar dediğim gibi eğer evimden fazla uzaklaşırsam veya da evimi bulamıyorsam işte böyle evime bir kule yaparım ve kuleyi şöyle mesela şu kum kulesinin şu kumlardan falan uzaktan görünce evimin burada olduğunu anlarım. Bu yöntem çok işe yarar arkadaşlar. Yani size de kullanmanızı öneririm. Ben çoğu zaman bu ben yani çok survival oynadığımda bu yöntemi kullanırım. Bayağı dibe gittik yalnız. Şu boğulmuşlar bize geldi mi? Onların da elinde bazen deniz kabuğu oluyor. Onlar önemli. Yani öldürünce bazen çıkıyor. %50 ihtimal var. Sen gel bakayım. Senden deri çıkıyor. Baltayla girmeyeceğiz. En yakın zamanda da bir taş kassam iyi olur. Hatta kasayım. Şu balıkları bir öldürelim bir dakika. Biraz da balık. Bu arada Minecraft'ta arkadaşlar şunu fark ettim. Suyun içinde vurma mesafemiz azalıyor. Yani uzaktan vuramıyoruz. Yakından vurabilmemiz gerekiyor. Yalnız bir balık kaçtı. Evet, sanırım şu tarafa kaçtı. Aynen orada. Neyse boş ver.
Şimdi şuradaki madene gideceğim. Yani belki içeride yakınlarda demir olabilir. Ama içerisi bayağı bir karanlık. Evet, bir şey göremiyorum shader mod yüzünden. Yoksa aslında şurada kömür gördüm ama. Evet, yine şu maden sesleri, fantezik şeyler. Ben bunlardan korktuğum için direkt aydınlık yerde ben taşımı kasayım abicim. Yani beni ellemeyin. Bir dakika ya. Ben taş kazmayla kazmayayım. Benim tahta kazmam vardı. Bu da kırılsın yani. Kullanmadığım bir şey. Taş kazma. Aa, bir dakika, bu taş değil, bu andezit mi, ona benzer bir taş. Bu arada arkadaşlar canavarlara karşı sur da çekebilirim. Güzel bir yöntem yani. Sur çekenleriniz var mıdır bilmiyorum. Ben çekebilirim aslında. Bakın Minecraft'ta şurada güneş bakın şu küçücük araya vurmazdı. Sadece blok blok vururdu. Bu shader modu yani kesinlikle herkese kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir meşale yapabilecek durumdayım aslında. Yapıp orada kömürleri alabilirim. Aynen, bir yapayım bir tane meşale. Ama önce tahta kazmam kırılana kadar şuradaki taşları bir sömürelim. Taş ihtiyacımız bir daha olmasın. Yalnız iskelet sesi aldım arkadaşlar. Sanırım madende. Madende ise öldürmem iyi olur. Ya da yukarıdaki ağaçların altında gene pusmuş saklanıyor. Sanırım son vuruş. Bu son vuruş. Ana inadına kırılmıyor lan. Hah, kırıldı arkadaşlar. Tamam, şimdi bir tane hemen şurada bir meşale yapalım yani. Umarım iskelet burada değildir. Burada değil, değil mi? Bakın madende ilk bölümde dediğim gibi görüntüsünü düşürün yani. Demiştim, gerçekten harika arkadaşlar. Çünkü meşale gerçekten tam bir madeni aydınlatma aracı. Gerçek hayatta kullanılmıyor olabilir ama hayatta kalmada kesinlikle meşale kullanılır yani. Ama gerçek hayatta da kullananlar oldu. Bunu biliyoruz. Şöyle kömürümüzü kıralım. Bayağı da bir kömür çıktı. Oh. Tamam, yakacağımız falan halloldu. Aslında arkadaşlar kömürleri ağaçtan da yapabilirdim. Yani ama herkesin bildiği gibi madende toplamak daha iyi. Hem madendeki XP veriyor yani level veriyor, daha iyi.
Direkt kömürlere gider, ağaçtan da yapabilirdim. Ağaç kasmak çok kolay. Şunu da alalım. Şuradan çıkalım artık. Evet, kaç tane taş toplamışız? 42, 23 tane de güzel kömür. Seni bir vurabilirsem vurayım. Suyun üstünden bu arada balıklara vuramıyorduk. Onu hatırladım. Yani birkaç kez denedim arkadaşlar. İlla suyun içine gireceksiniz. Yani vuruluyorsa da artık ben beceremedim. Şuradan da bir tane çakmak taşı çıkarmaya deneyelim dedim ki direkt çıktı yani. Demirimiz var. Çakmak yaparız. Ama bu az demirimiz var yani 3 tane. Buna bence direkt kazma yapalım. Yani en yakın zamanda direkt madene altın falan buluruz. Değil mi? Altın buluruz, elmas buluruz, lapis. Aslında lapis şey taşla kazılıyor ama demirle kazınca daha iyi oluyormuş. Yani daha çok geliyor. Bunu da denedim arkadaşlar yani. Şüpheniz olmasın. Şimdi o bir tane tavuk eti pişene kadar biz şuradaki odunlarımızı çevirelim. Kömürle yakabilirim arkadaşlar ama eğer odun bakacağım çok fazla gelirse yani odunla yakacağım. Çünkü kömürler, evet, şu 38 taneyi koysam 40 taneye yeter. Hatta bakın burada da var. Tamam. Şu odunlar da kalsın. Kömürler çünkü gerekli arkadaşlar. Meşale yapımında, maden falan. Şimdi şu yemekleri koyalım. Şunları aynen bir tane fırın yapacağım arkadaşlar. Fırınımızı da yapalım. Bu arada kaç dakika oldu? Galiba bu bölümde yine tarla yapamayacağız. 26 dakika. Ne ara oldu lan? Yani zamanımızı bile geçmişiz yani. Şuradan bir tane odun alalım. Bir tane değil, iki tane alalım hatta. Bu arada yanlışlıkla fazla aldık. Ya da olsun, bir dakika ya. Şimdiliğe gerek yok. Şuradan biraz fazla oldu yalnız bu. Oho, bir oran tutturamadım. 32 tane yeter. Bu da burada dursun yani yakıt olarak. Her zaman elimizin altında olsun. Yalnız oha, enderman mi o? Abi göz gezi gelmeyelim. Hayır, yatak çok uzakta dedi. Ben de bir an canavar var sandım yakında. Şu artık şeylerimizi koyalım yani arkadaşlar. Aa, köpek mi var orada?
Arkadaşlar bir tane kemiğim var ama belki tek de evcilleşir. Denesem mi ki ya? Hiç, aha tamam arkadaşlar. Yalnız creeper varmış o zaman. İskelete şuradan girişeceğiz. Yani köpek buralarda fazla çıkmaz. Allah arkadaşlar, cadı cadı. Cadı cadı bize arkadaşlar. Aha saldırttırdık yalnız ha. Yalnız galiba o köpeğimiz ölecek. Şu anda kurdumuz saldırıyor ama cadı, Allah belanı senin. Ben cadılardan... Aa, cadı galiba ölüyor. Zehirlendi mi o cadı? Kendini mi zehirledi acaba? O nereye gitti lan? Buradaki madenin içine girdi diyeceğim. Yalnız iskelette bir bozulma mı olmuş? Yoksa o şey yaprağın içine mi girdi diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Yaprağın içine girmiş. Hem de iki tane güzel. Ben bunlara böyle hasar yemeden öldürürüm ha. Ben cadının sesini duydum ya. Ben buralarda cadı görmek istemiyorum. Sanırım o Allah. Ay. O ne yaptı oraya, aşağı indi. Aa, ölüyor galiba. Lan. Ne oldu lan, korktun mu? Yayım olsa var ya şu oklarla senin ananı ağlatırdım. Aslında bayağı bir ipim var, yapabilirim de. Pek yapasım yok ya, üşeniyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, 29 dakika. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Hepinize iyi günler dilerim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.